Yaprakları açtı. İşte ilkbaharı gördük abi, gene ölmeden yaz geliyor, yavaş yavaş yaz geliyor buraya.
Okey, alındı, anlaşıldı. Orası Antalya. Zaten her zaman yaz orası. Her zaman yaz. Gerçekten çok güzel, mükemmel bir şekilde duyuyorum seni. dokuz artı yetmiş geliyorsun. Şu anda da seni videoya çekim yapıyorum. Ee, internete, YouTube'a koyacağım seni. Antalya'nın baba istasyonu Çete Dayı diye. Allah nasip ederse seni oraya koyacağım inşallah. Çete Dayıcığım. Sağlık durumun nasıl? İyidir inşallah. Arkadaşlar nasıllar? Bizim Kartal bir ne yapıyor, nasıl?
Hamdolsun hamdolsun Kartal bir kanalda bir tesisçi arkadaş var, onunla konuşuyorlar. Kanalda dönen Çınar var, Çınar. Git işte Çınar'la konuşuyor abi, buyur Çınar.
yirmi sekiz, hayırlı akşamlar diyorum ya. Nasılsın yirmi sekiz Rampa?
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ee, Çınar, sen de hoş geldin. Ee, bölgeden bölgeye selamlar olsun abim. Almanya'dan, Mannheim'dan. İyidir, bir yaramazlık yok. Böyle sizlerle görüşmeye çalışıyoruz abi. Sen nasılsın? İyisindir inşallah.
İyiyim vallahi şükür ya, işte ben de Antalya'dayım. Yani bir yirmi gün duruyorum böyle. Beni rahat da okuyor biliyorsun değil mi? Ben mobilim şu anda.
Evet, şu anda bana dokuz artı otuz geliyorsun. İlk görüştüğümüzde dokuz artı yetmiş geldin. Çok güzel bir e, bağlantı var şu an Antalya'ya. Çok harika bir şekilde hava akımı var abi. Sen nasıl duyuyorsun mobilden beni?
Abi ben de seni süper duyuyorum. İbret ona dayanıyor yani. Çok güzel geliyorsun, tamam mı bilgiler.
Tamam, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ee, o senin güzelliğin. E, şu anda yaklaşık e, seksen watt gönderiyorum. E, bir tane de Yagi anten var. Kendi yaptığım bir tane e, üç elementlik bir Yagi antenim var. Tamam.
Tamam abi, maşallah var, gümbür gümbür. Ben de sana şu anda dört marafeli e, beş yüz elli geliyor. Özel yapım zırt patak var ya. Onun el yapımı e, içindeki S C var S C. Değişik bir şey ya. Berbat gönderiyor, tamam.
E, ne o? Gö- e, anlamadım. Ne o? Berbat dediğin ne o?
Abi e, beş yüz ellilik ilave var diyorum. İçinde dört tane S C var. E, gönderiyor abi. Tam dört yüz watt net gönderiyor.
dokuz artı yetmiş abi. Çete dayı, senin kaç watt çıkışın var? E, sen de aynı şekilde geliyorsun.
Abi ben de çıkmam var var. Antenim güzel, antenim, antenim, kavalar var sana abi.
E, yaptıramadın mı oradan bizim Güneyli ile Kartal, Kartal bire bir tane e, şey e, Ruslan Yagi, iki, iki elementlik Ruslan Yagi yaptıramadın mı?
Yaptıracağız abi, leş gelmedi ha. Havalar çağırır, şunlar uğraş, bekleyin, yapılacak, yapılacak abi. Sağ olsun, Hasan Mirza, Güneyli. Kolundan Yapıyor, yapıyor, konumda. Sağ olsunlar. Yapılacak yapılacak abi. Hadi olsunuz kızsınlar bekleyin.
Tamam tamam inşallah hayırlısı olsun bakalım. Senin ibre kaç gösteriyor? Sen nasıl duyuyorsun beni oradan?
Abi ben ibre sakatta. İşte dediğim gibi dokuz altı geliyorsun, güzel geliyor, güzel güzel maşallahım var.
Sağ olasın Çete dayıcığım, sağ ol, Allah razı olsun. Oldu. Ee, bizim Güneyli ne yapıyor? Hocam ne yapıyor? Hocamla da görüşemiyoruz uzun zamandır. O, o nerelerde? Ne yapıyor? Sağlık durumu nasıl?
Dozer şey, Çınar anladın mı? Dozer şey, yabancı bastırdı adamı ya. Çınar anladın mı ne dedi?
Evet, e, yirmi sekiz. Güneyli'nin oradan geldim ben şimdi. E, Gülcan yirmi sekiz var da işleri var biraz, ben bile geçtim. Oğlum selamını söylerim, tamam.
Okey, sağ ol, Allah razı olsun inşallah. Selamımızı iletirsin arkadaşlara çok çok. Hatta bizim Kartal bire de çok selam söyle e, abimize. İnşallah görüşürüz tekrar. Çok memnun oldum. E, her şey gönlünüzce olsun. E, Çete dayıcığım öpüyorum ellerinden. Allah-u Teala sağlık versin inşallah. E, inşallah bir dahaki zamanlarda görüşürüz. Her şey gönlünüzce olsun. Tekrar yetmiş üçler diliyorum. Allah'a emanet olun, tamam.
Tamam sayın arkadaşım abi. Orada iyi akşamlar. Aradığınız için çok sağ olun. Hayırlı akşamlar sayın abi.
Oldu, sağ ol Çete dayıcığım. Size de hayırlı akşamlar olsun. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Oldu. E, hava karardı değil mi şu an orada?
Tabii tabii doğrudur.
Ha, okey. Daha burada hava kararmadı abi. İkindi vakti. Oldu. Çınar, sana da selamlar. İnşallah görüşürüz. Tekrar Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hayırlı akşamlar tekrardan. Ama Çete amcamın Facebook'a koy. Şeye koy, internete koy bunu, tamam. Antalyanin baba istasyonu da yakın yeter.
Antalya'nın Çete Dayı, e, Antalya'nın baba istasyonu Çete Dayı koyacağım. Biraz sonra bu akşam koyarım, izlersiniz gece saat on birde, tamam.
Tamam abilerim, güzel görüşürüz. Evet Çete Bey.
Evet, siz de çekersiniz. Bekliyorum videolarınızı. Siz de çeker gönderirsiniz inşallah. Oldu. Tekrar yetmiş üçler ayrıldım.
Tamam abi, kendine iyi bak. Çete dayı.
Buyur ayol.
Vay dayı oğlum. Bu anasını ya. Adam internete koyacak be.
Olur ya, ne, ne olacak ya? Ben göremem ama internetten arkadaşlar ulan bu kim? Antalya'nın çete, çete baba istasyonu. İyi olur ya, olsa iyi olur.
Ama ben de iyi gidiyorum ama ha. Ben de aynı gidiyorum.
Evet evet. Güzel gel, hiç kurcalama, kurcalatma kimseye. Ben de, ben de İbrahim'e
dokuz artı yetmiş geliyorsun Çınar bilgine.
geliyor ya, güzel değil mi? Tamam. Tamam, tamam, Çıkalım Balıkesir'deyiz.
Tamam. Orada konuşamazsın Çete dayi. Önemli bir kanalı çek, tamam mı? Daha rahat oluyor.
Buradalıkta kaytar.
Tamam.